Herkese merhaba arkadaşlar. Eren az önce salak salak videoyu bitirdim. O videoyu can koyamadım. Lan!
Ne oğlum, kendisi videodan çıktı.
Az önce video çekiyordum.
Ha defol git, sen tablete vurdun, videodan çıktı.
Ne? Ben tablete vurdum, videodan mı çıktım?
Evet. E bak ben tableti böyle tutuyorum, benim benim değdiği gibi ona çıktı. Hepsi senin suçun yani.
<laughs> Ne oldu? Lan oha! Salla da sümüğünü ye. Doymazsan beni ye. Doymazsan beni ye. Duyarsan da keni ye.
Dikeni mi?
Yok babanın. <laughs> Hmm. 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 Aleyküm selam biraz.
Ya hep böyle mi dolaşacağız?
Evet.